Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bugün ben size cevizli dondurmalı bir baklava yapacağım. Golf Maraş'ım dondurması kullanacağım. %81 süt oranı doğuştan Maraş'ta ve Kahramanmaraş'ta üretiliyor. Şimdi bunun için gerekli olan malzemeler. Önce baklava yufkamız var. Biliyorsunuz baklava yufkaları çıktıktan sonra işimiz çok kolaylaştı. Bu baklava yufkalarının bu çıtır ve inceliği bence baklavayı çok da lezzetli yapıyor. Sonra çiğ kadayıf kullanacağız. 150-200 gram kadar kullanacağız onu. İçine ceviz içi bolca koyacağız. Bir de bizim evde böyle çikolataya da çok meraklılar. Birazcık da böyle damla çikolatalar kullanacağız. Ama bir sürprizim var. Şerbetimi sütlü yapacağım. Ben sütlü tatları çok seviyorum. O yüzden şerbetleri genelde sütle yapmaya bayılıyorum. Şimdi bunun için sütlü tatlının bir özelliği var. Çok fazla kaynatmanıza gerek olmuyor. Sadece ve sadece şekerin erimesi yeterli. Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. Üstelik sütlü bir şerbet yaparsanız şeker oranı çok düşüyor. Yani 2 ölçek şeker kullanıyorsanız onu 1'e düşürüyorsunuz. Bu harika bir şey. Şimdi şerbetimizi şeker eriyinceye kadar önce şöyle bir hafif kaynama noktasına getireceğiz, o kadar. Şimdi önce bu çiğ tel kadayıfı biraz didikleyip parçalamamız lazım. Çünkü baklava yufkasının arasına koyacağız. Bir iç harcı gibi düşünün. Tıpkı cevizle birlikte bunu yerleştireceğiz. Lezzet ikiye katlanıyor. Hem baklava hem kadayıf, sütlü bir tatlısı var. Üstelik bir de dondurması şahane oluyor. Şimdi bunları tabii didikliyorum ben ama şimdi şefler ne yapıyor biliyorsunuz değil mi? Bunları alıyorlar, böyle bir bıçakla da kesiyor. Dolayısıyla bıçakla da kesebilirsiniz. Ama ben eski usul geleneksel elimle didiklemeye bayılırım. Hiç yağlamamıza gerek yok. Zaten baklava yufkasını yağlayacağız. Şimdi birinci baklava yufkasını tezgahımıza seriyoruz. Şöyle serelim. Evet, önce tabii baklavalarda biliyorsunuz lezzetin en büyük unsurlarından birisi de sade yağ kullanmaktır. Biz de bugün kendi kendimize bir sade yağ çıkardık. Yani tereyağını erittik önce, sonra kefini aldık, sonra tekrar erittik, üzerindeki o köpük kefini aldık ve gördüğünüz gibi böyle şeffaf bir yağ elde ettik. Çünkü o ayran kısmı, yani kef ve köpük kısmı lezzeti azaltıyor. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Efendim birinci yufkayı serdik. Şimdi ikinci yufkada sıra. İkinci yufkayı koyuyoruz ve yapıştırıyoruz. Şimdi tekrar yağlıyoruz. Her katı yağlamak çok önemli. O yüzden her katı yağlıyoruz.
Şimdi dördüncü yufkaya geldik. 4 yufkanın her katını yağladık. İnanın böyle hazır baklava yufkasıyla sanki evde açılmış gibi oluyor. Çocuklar da çok seviyor çünkü çıtır çıtır ve çok daha hafif. Şimdi bunu dördüncü baklava yufkasından sonra artık kadayıflarımızı koyacağız. Hem baklava hem kadayıf bir arada harika bir lezzet oluyor. Ama çiğ kadayıf kullanmak lazım. Şöyle bir avuç dolusu kadayıfı da ilave ediyoruz. Ama bitmedi. Bir de ceviz var. Cevizi çok ince çekiyoruz. Ben cevizi çok seviyorum ama fındık oluyor. Badem koyabilirsiniz buna. Hatta kajuyu döverek bile artık baklava yapmak mümkün. Mümkün olduğunca yufkanın üzerine dağıtmaya çalışalım. Şöyle dağıttık. Evet. Birazcık da hadi çocukların hatırı kalmasın <laughs> diye çikolata koyuyoruz. Onlar çok seviyorlar. Biraz damla çikolata ilave ediyoruz. Harika bir baklava bazı oldu şimdi. Bunun üzerine tekrardan şöyle birkaç kaşık yağ koymak lazım. Yağ çok önemli. Sade yağ yaptık zaten. İşte bu kadar. Şimdi gelelim bunu nasıl saracağımızı size göstereceğim. Şöyle bir oklava alıyoruz. Bütün uçlarını kaldırıyoruz oklavanın. Hafifçe çok sıkmadan şöyle saracaksınız. İşte bu kadar. Sonra oklavayı çekeceğiz. Sonra da keskin bir bıçakla bunu rulo şeklinde iki parmak keseceğiz. Şöyle parçalar elde edeceğiz ve bunu şöyle yuvarlak bir borcamın içine koyacağız. Biliyor musunuz, tatlıların yanına dondurma çok yakışıyor. Lezzetiyle, kıvamıyla tatlıyı tamamlıyor. Biz de bugün Golf Maraş'ın dondurmasını bu şahane tatlının yanına eşlikçi olarak kullanacağız. Bu arada bir dakika, şerbet hiç kaynatmaya gerek yok. Sadece şekerin erimesi yeterli. Sütlü şerbetleri öyle yapıyoruz. Unutmayın, sütlü şerbetlerin en önemli özelliği şeker oranını azaltabiliyoruz. Bir bardak şeker koydum, 2 bardak sütle yeterli. Şimdi artık şeker eridi. Ocaktan aldım, onlar soğumaya başlasın. Şimdi ikinci baklava yufkalarının tekrar ikinci aşamasına geldik. Birinci baklava yufkası, yine yağlıyoruz. Biraz bu zahmeti var ama olağanüstü bir tatlı ortaya çıkıyor. Şimdi tekrar devam ediyoruz.
Son parçamızı da koyuyoruz. Ne güzel oldu değil mi? Sanki şeye de <laughs> benzettim ben bunu. Hani bülbül yuvası vardır ya. Ah, Gaziantep'in bülbül yuvasına bayılırım ben de. İçine bol da fıstık koyarlar. Harika bir tatlı oldu. Biraz belki kıvırmamız, kesmemiz zaman aldı ama yine de çok çabuk hazırladık. Üzerine de tabii ki kalan yağımızı koyuyoruz. Şimdi fırınımızı 200 dereceye getirdik. Önceden ısıttık. 200 dereceli fırında şöyle bir yarım saate yakın üzerinin kızarması lazım. Yeterli olacak. Sonra çıkarıp sütlü şerbetini katacağız. Tatlımız pişiyor. Şimdi biliyor musunuz? Golf Maraş'ım Türk kahveli dondurma çıkarmış. Şimdi tam da kahve vakti. Biz şöyle Golf Maraş'ım dondurması. Aman aman aman. Şöyle Türk kahvesi tarafından alalım. Şöyle bir tadına bakalım. Türk kahvesinin tadı var. Telvesini bile alıyorum. Süper. Evet, tatlımız pişti, nar gibi kızardı, bakar mısınız? Şimdi tabii ki şerbetli, sütlü şerbetli bir tatlımız var. Şerbetimizi de döküyoruz şöyle. Harika kokular geldi. Sütlü şerbetlere bayılırım zaten. Çünkü sütlü tatları çok seviyorum. Şimdi elbette ki şerbetini çekmesini beklemek lazım. Ama ben size Golf Maraş'ım dondurmasıyla çok güzel bir sunum hazırlayacağım. Şimdi şuradan 3 parçayı aman aman kokular da harika. Şöyle önümüze getirelim. 3 parça sütlü, cevizli, kadayıflı baklavamızı çıkarıyoruz. Bakar mısınız? Hem yumuşak hem çıtır çıtır. Görüntü şahane oldu bence. Şimdi de Golf Maraş'ımı koyuyoruz. Şimdi bol sütlü şerbetli bir cevizli ve de kadayıflı baklava yaptık. Yanına da %81 süt oranıyla Golf Maraş'ım dondurma. Çok yakıştı. Afiyeti şeker olsun efendim.